Dinleyen herkese merhaba. Ben uzman diyetisyen Seray Dikilitaş. Tabağımdaki Renkler Podcast serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Renklerine göre gruplandırdığımız besinlerin etkilerine değindiğimiz bu seride bu hafta hızlı ve sağlıklı beslenme alternatiflerine, duygusal açlığa ve tartı ile olan ilişkimize değinelim istiyorum. Hadi gelin başlayalım. Bugün çok sık duyduğum bir cümleden yola çıkıyorum. Sağlıklı ve dengeli beslenmek istiyorum ama zamanım yok. Şimdi öncelikle şunu kavramak gerek. Dengeli beslenme her gün aynı saatlerde yemek yemek, asla paketli gıda tüketmemek ya da her öğünü kusursuz planlamak değildir. Gerçek hayatta bazen dışarıda yiyoruz, bazen öğün atlıyoruz, bazen canımız tatlı çekiyor ve bu gerçekten çok normal. Dengeli beslenme zamanın çoğunda vücudun ihtiyaçlarını karşılayabilmektir. Basit formül ise karbonhidrat, protein, yağ, lif alımını sağlayabilmektir. Bir öğünde hepsi olmak zorunda değil ama gün geneline yayıldığında denge sağlanmalı. Peki hazırlığa zamanı olmayanlar için altın kurallar neler? Evde her zaman kolay bir protein kaynağı bulundurun. Yoğurt, yumurta, peynir, baklagil bunlara örnek verilebilir. Yoğurdun içine yulaf, muz, ceviz koyup öğüne dönüştürebilirsiniz. Ya da ekmek arası peynir, marul, domates ile kahvaltı yapabilirsiniz. Dondurulmuş sebzeler sağlıklı ve pratiktir. İstersen kendin dondur, istersen buzluğa at ya da hazır dondurulmuş al. Ya da hazır salata mixlerden de bulundurabilirsin. Bunlar da gerçekten sağlıklı ve faydalı ve pratik öğünler arasında. Meyve ve süt her zaman ulaşabileceğiniz en pratik ara öğün kaynağıdır. Her öğünü mükemmel yapmaya çalışmak zorunda değilsiniz. Bir öğün kötü geçti diye bütün gün çöpe kesinlikle gitmez. Dışarıda ve yoğun olduğunuz günlerde nasıl beslenebilirsiniz? Tost yanına ayran, döner ekmek ya da köfte ekmek yanına ayran, tavuklu kremalı bir makarna yanına salata ya da ev yemeği yapan bir lokantada çorba, sebze yemeği, yanında yoğurt çeşitlendirilebilecek alternatifler arasında. Denge asla yasaklama değildir, eklemektir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Her lokmayı analiz etmek, sürekli ne yiyeceğim, nasıl beslenmeliyim, hangi öğünde neyi tüketmeliyim diye düşünmek kesinlikle sürdürülebilir değildir. Beslenme hayatınızı ele geçirmemelidir. Unutmayın, sağlıklı beslenme mükemmel olmak değil, uyum sağlamaktır. Şimdi birçok kişinin yaşadığı ama adını koymakta zorlandığı bir konuyu ele alalım istiyorum. O da duygusal yeme. Gerçekten aç mıyız yoksa başka bir ihtiyacımızı mı doyurmaya çalışıyoruz? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle fiziksel ve duygusal açlığın farkını ayırt edelim.
Fiziksel açlık yavaş yavaş gelişir, mide kazınmasıyla hissedilir, birçok besinle doyurulabilir ve yemekten sonra suçluluk değil rahatlama hissiyatı olur. Duygusal açlık ise ani başlar, genelde belirli bir besin ister ve zihinde o besin döner durur. Tok olsanız bile devam edebilir. Yedikten sonra genellikle bir farkındalık ve pişmanlık hissiyatı gelir. Kişi keşke yemeseydim, neden yedim ki diyerek kendini suçladığı bir döngüye girer. Burada şunu bilmek çok kıymetli. Duygusal beslenme bir karakter zayıflığı değildir. Herkes zaman zaman duygusal yer. Bu yeme davranışı başa çıkma yöntemi haline geldiğinde müdahale edilmesi gereken bir duruma dönüşür. Peki açlığının duygusal mı yoksa fiziksel mi olduğunu ayırt etmek için kendine neleri sorabilirsin? Şu an midem mi aç yoksa zihnim mi dolu? Şu an yemek dışında neye ihtiyacım var? 10 dakika beklersem hala o besini veya yeme eylemini istiyor muyum? Fark etmek, değiştirmeden önceki ilk adımdır. Bazı zamanlarda şu da olabiliyor: Kişi bütün gün hiçbir şey yemediği için özellikle öğleden sonra tatlı veya hamur işi isteğinde artış olabiliyor. Bunun sebebi duygusal açlık değil, günlük enerji ihtiyacının karşılanmamış olması sebebiyle vücudun hızlı bir enerji kaynağına ihtiyaç duyması. Bu durumun ayrımını yapmak ve ona uygun müdahalede bulunmak önemli. Duygusal açlık çekiyorsak ne yapabiliriz? Kesinlikle kendinizle sert bir dille konuşmaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Yasaklar koymaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Yemek yemek yerine alternatif rahatlama yollarını deneyebilirsiniz ve ihtiyaç duyduğunuz noktada bir psikolog ve diyetisyenden destek alabilirsiniz. Bir de bu bölümde konuştuğumuz tüm konularla bağlantılı olarak birçok kişinin ruh halini bir rakama bağladığı bir konuya değinelim istiyorum. O da tartı, kilo ve onun yarattığı zihinsel yük. Tartı gerçekten sağlığımızı mı gösterir yoksa bazen bizi olduğumuzdan daha mı kötü hissettirir? Tartı neyi ölçer, neyi ölçmez? Tartı sadece kiloyu ölçer. Sağlığı değerlendirmek için tek başına bir parametre değildir. Tartıdaki sayı vücudunuzdaki su miktarına, hormonal döngülerinize, tuz tüketiminize, herhangi bir hastalık var olması durumuna ve günlük fiziksel aktivitenize bağlı olarak gün içerisinde bile değişkenlik gösterebilmektedir. Aynı kiloda olup çok farklı sağlık durumlarına sahip olmak mümkündür. Yani tartı tek başına eşittir sağlık değildir. Sağlığı belirleyen faktörler kan değerleri, enerji düzeyi, uyku kalitesi, kas kütlesi, ruh hali ve fiziksel iyilik halidir. Ama çoğu zaman bunların yerine sadece tartıya bakıyoruz. Tartıya çıktığımız gün kendimizi iyi ya da kötü hissedebiliyoruz. Rakam düştüyse mutlu, çıktıysa suçlu ya da kilo almak isteyen bir bireysek bunun tam tersi. Oysa bu inişler çıkışlar çok normal.
Sorun kilo değil, kiloya yüklediğimiz anlam. Tartıyı nasıl daha sağlıklı kullanabiliriz? Her gün tartılmak doğru değil. Haftada bir veya 2 haftada bir kez yeterli olacaktır. Aynı saat ve aynı koşullar önemli. Mümkünse sabah tuvalete çıktıktan sonra aç karnına tartılın ya da en azından öğünden 2 saat sonra ve hep aynı saatte aynı kıyafetlerle tartılmaya çalışın ki aradaki fark doğru bir şekilde gözlemlenebilsin. Tartıya alternatif olarak takip edebileceğiniz parametreler nelerdir? Kıyafetlerin duruşundaki fark, gün içerisindeki enerjiniz, açlık tokluk farkındalığınız sürecin durumunu size gösterir. İlerlemeyi sadece rakamsal olarak eksilme şeklinde düşünmemeliyiz. Kilo odaklılıktan sağlık odaklılığa geçmek beslenmenin sürdürülebilir olmasını sağlar. Yani beslenme bir ceza değil, bakım olmalıdır. Bu yüzden kendinize şu soruları sorun mutlaka. Daha güçlü hissediyor muyum? Daha iyi uyuyor muyum? Yeme davranışım daha sakin mi? İşte bunlar gerçek başarıdır. Bugün tartı ve kilo kavramına biraz mesafe koyduk diye düşünüyorum. Unutmayın ki siz bir rakamdan ibaret değilsiniz. Beslenme her zaman değişen, gelişen ve müdahalenin kişisel olduğu bir bilimdir. Unutmayın, sağlıklı beslenme mükemmel olmak değil, sürdürülebilir olmakla ilgilidir. Bu seriyi burada sonlandırıyorum. Bölüm ve podcast hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer anlattıklarım faydalı geldiyse podcast'i takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bununla birlikte sorularınızı ve yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Bu seriyi Spotify ve YouTube uygulamalarından dinleyebilirsiniz. Bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Tabağınızdaki renklere bir sonraki seride görüşene kadar iyi bakın.